Hazreti İbrahim uzun zaman sonra oğlu Hazreti İsmail'i görmek için Mekke taraflarına gelir. Oğlu o sırada evde yoktur. Kapıyı Hazreti İsmail'in hanımı açar. Hazreti İbrahim gelinine sorar. Evladım nasılsınız, geçiminiz nasıl? Kadın memnuniyetsiz bir şekilde cevap verir. Halimiz perişan, geçim sıkıntısı çekiyoruz. Hayat zor. Hazreti İbrahim hiçbir şey demeden giderken sadece şunu söyler. Kocan gelince ona söyle, evinin eşik taşını değiştirsin der. Hazreti İsmail eve döner ve hanımı babasını tarif eder. Hazreti İsmail gelenin babası olduğunu anlar ve sana ne söyledi diye sorar. Kadın da evinin eşiğini değiştirsin dedi der. Bunun üzerine Hazreti İsmail hanımına şöyle der. O benim babamdı ve eşik ile seni kastetti. Artık seninle yollarımızı ayırmalıyız. Kadını boşar. Bir süre sonra Hazreti İbrahim yine gelir. Bu kez başka bir kadın açar. Yeni hanımıdır. Aynı soruları sorar ve bu kadın teşekkür ve şükürle cevap verir. Çok şükür, halimize razıyız. Allah'a hamdolsun. Hazreti İbrahim giderken yine der. Kocan gelince söyle, evinin eşiğini sağlam tutsun. Hazreti İsmail dönünce konuşmayı öğrenir ve şöyle der. O benim babamdı ve seninle memnun kaldığını söyledi. Sen benim eşiksin, seninle hayatıma devam edeceğim. Bu kıssanın verdiği mesaj, şikayetçi değil şükür sahibi olun. Ailenin temeli olan kadının tutumu ve sabrı, eş seçiminde hikmetli davranmak, bilgece nasihat etmek ve anlayana ince mesajlar vermek. Videoyu beğendiyseniz paylaşın, hayrı yayan, yapan gibidir. Hadisine nail olalım.